Buna dair çok fazla toplantı yapılıyor, görüşme yapılıyor, mecliste bununla ilgili çalışmalar yapıldı. Hukuki süreçler maalesef çözümü tıkar. Bazı davalar dört beş defa açılmış. Neden bu hale geldiğini bile insanlar aslında bilmiyor. Maketten satışlar yapıldı. Arkadaşlar ilk defa bir siyasetçi köpek sorunu bitirmek için bize geldi dedi.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Saadet Partisi Esenyurt Belediye Başkan Adayı Mehmet Faruk Ertekin'e bağlandık ve çok önemli bir konuyu konuşacağız kendisiyle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım.
Nasılsınız?
Hamdolsun, iyiyim, sizleri sormalı.
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederim. Şimdi Esenyurt'ta uzun süredir devam eden ve çözüme e, maalesef kavuşulamayan bir konu var. E, konut mağduriyeti yaşayan e, çok sayıda kişi var. Bununla ilgili sizle aslında bu yayını yapıyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle tüm halkımızın Ramazan ayını kutluyorum. Ramazan ayındayız. Yani biz aslında e, bu göreve talip olurken ilk önceliklediğimiz konulardan biri buydu. Bununla ilgili hukukçularımızla görüştük. Bununla ilgili mağdurların bir platformu var. Özlem Hanım'la görüştük. Aslında bunda, buna dair çok fazla toplantı yapılıyor, görüşme yapılıyor. Mecliste bununla ilgili çalışmalar yapıldı. Seçim öncesinde insanlara umut verici şeyler söyleniyor. Ondan sonra maalesef mağduriyet devam ediyor. Şu an arkamda görüyorsunuz. Yani beş bin altı bin konutun olduğu bir site.
Hı hı.
Bu aslında bir zincirin dördüncüsü. Çok fazla para kazanılan bir inşaat firmasının neden bu hale geldiğini bile insanlar aslında bilmiyor. Maketten satışlar yapıldı. Çok fazla mağdur var. Hukuki süreçler maalesef çözümü tıkar durumda. Yani hukuk, hukuka başvurduğunuzda çok geç müdahale ediyor ve süreç tamamen tıkanıklı bir hale geliyor. Çünkü müteahhit firmaların hukukta çok e, hakim, tabiri caizse hukukçu orduları var. Ama karşı taraftaysa sayısı sekiz yüz bin bir konut için, bir site için söylüyorum. Bulan, zaten mağdur olan, bunların içerisinde ölenler var, kanser olanlar var, e, intihar edenler var. İnsanlar çok mağdur. E, maalesef e, hiçbir yol şu bugüne kadar hiçbir şekilde alınamadı. Şu an sadece bir tanesi var arkamızda. İsmini belirtmiyoruz tabii ki. Ee, şöyle Esenyurt'u aslında göstermek istiyorum size. Yani Esenyurt'un bir tarafı çarpık yapılaşma.
Hı hı, buyurun. Hı hı.
Bir yerde beş katlı binalar varken yanında elli katlı binalar var. Aslında burada çok büyük bir de hak gaspı var. Bu siteleri yapanların etrafında beş katlı e, evlerin, binaların sahiplerine de bir ödeme yapması gerekir. Yani insanların güneşini, havasını, her şeyini alıyorlar. Konut mağdur.
Araya giriyorum, kusura bakmayın ama toplam kaç konuttan bahsediyoruz şu an için?
Yani şu an sayılar, sayılar bizim yaptığımız araştırmada. Şimdi biz teyit etmeden sayılara girmedik. Ama otuz bin şu an bizim teyit ettiğimiz rakam.
Hı hı.
Bunun belki fazlası vardır. Daha az olduğunu düşünmüyoruz çünkü mağdurlarla görüştük. Bazı davalar dört beş defa açılmış. Bir de tabii sadece konut mağdurları yok. Bu sitenin, örnek veriyorum, kurulduğu yerin bir de arsa sahibi. Arsa sahibi de mağdur. Hatta bazen hem mağdur hem de suçlu tarafın yanında da olabiliyor. Burada maalesef çok kötü birbirinin içerisine girmiş, çözüm neredeyse hiçbir şekilde hukuken mümkün olmayan bir durum e, söz konusu.
Hı hı. Peki siz e, tam olarak ne yapmayı düşünüyorsunuz çözüm için?
Ya Melis Hanım, şimdi biz ne yaptık burada? Biz araştırmalarımızı yaptık. Avukatlarımızı çağırdık. Avukatlarımıza dedik ki bu işe bir hukuki boyutu var mı? Hukuk bu işi çözer mi? Zamanında işte bakanlık e, sigorta sistemi kurmuştu. Burada bitirilmezse biz bitiririz diye. Ya da işte belediyenin de imzası var burada. Tabii buradaki detaylar bizim yaptığımız araştırmada karşımıza çıkanlar. Buradaki sıkıntı şu: hukuk on yıldır, yedi yıldır, on iki yıldır devam eden mahkemeler var. Biz de bununla ilgili Esenyurt'u iyi tanıyan bazı insanlarla görüştük. Mağdurların bir kısmıyla görüştük. Mesela şu an en çok yapılan şey mağdurlardan çok düşük fiyata konutları geri almak.
Hı hı.
Yani oradaki haklarını bir kağıt imzalıyorlar. Daire iki milyon liraysa adamcağız beş yüz bin lira aslında beş yüz bin lira alıp yeter ki en azından paramı kurtarayım diyor ama mağduriyet giderilmiyor. Biz kendimiz şöyle bir karar aldık. Biz bu belediyeyi kazandığımızda bu mağduriyete sebebiyet verenler içerisinde en böyle çıkmaza girmiş, en artık çözümsüz görüneni belediye olarak incelemeye alacağız. Biz burada binanın altyapısına bakarak, üst yapısına bakarak, etrafına bakarak burada yıkım kararı çıkaracağız. Yani burada aslında can alıcı nokta bu.
Hı hı.
Burada hukukun bu süreci tıkamasını, insanların daha fazla mağdur olmasını biz kabul edemeyiz. Burada gerekirse altına dinamiti koyacağız.
Hı hı.
Teker teker müteahhitler sağa sola kaçırdıkları parayı getirip bu konutları bitirme kararı alıncaya kadar, çünkü müteahhitlerin de daireleri var. İnsanlara sattıkları daireler umurlarında değil, daha satamadıkları dairelerin derdine düşmüş durumdalar. Yani mağdurlar hiç umurlarında değil ama biz burada bir yıkım kararı alırsak düşüncemiz bunların artık birilerinin hukukun alt e, arkasına saklanarak, Türkiye'deki yasal boşlukları kullanarak insanların mağduriyetine, ölümüne, intiharına, hastalığına, e, hala kiracı durumda kalmasına birilerinin artık dur demesini, dur diyeceğini göstermek istiyoruz. Bu yüzden biz gerekirse Belli bir süre vereceğiz.
Hı hı.
En çıkmaza giren siteden bir binasından başlayarak biz dinamitle patlatacağız. İndireceğiz aşağı. Tabii bunun bilim adamları karar verecek yıkım şeklini. Ama bu işin artık hukuk süreciyle, insanların mağdur edilmesiyle, müteahhitlerin gidip üç kuruş verip iki milyonluk, üç milyonluk daireyi üç yüz bin liraya, dört yüz bin liraya geri almasını biz belediye olarak kabul edilemeyiz. Zaten belediyenin görevi bu halka hizmet etmek. Maalesef bizden önceki belediyeler burada, e, tabii kimseyi de suçlamak istemiyorum ama gördüğümüz bu müteahhitlerle iş tutmuşlar. Bazı binalar otuz katken bir günde kırk kat olmuş yeni ruhsat çıkarılırken. beş katken otuz kat olan e, ruhsatlar gördük. Yani böyle e, hukuk yolu tamamen tıkalı, imzayı ben attım atmadım muhabbeti var müteahhitlerle belediyenin belli birimleri arasında. Bizim bunu kabul etmemiz mümkün değil. Burada yasal boşluk her neyse biz onu kapatıyoruz. Bu aslında çok can alıcı bir nokta. Biz gerekirse dinamitle bu binaları teker teker indireceğiz. Yani arkamdaki görüntüyü siz görüyorsunuz.
Evet.
Şöyle lütfen insanlar baksın. Bu görüntüyü Türkiye Cumhuriyeti hak ediyor.
Hı hı.
Esenyurt İstanbul'un ve Türkiye'nin en büyük ilçesi. Bu görüntüyü hak ediyor mu? İnsanlara soruyorum. Ben belediyeyi, belediye başkanı olursam bu görüntüyü ülkeme layık görmüyorum. Esenyurt insanına layık görmüyorum. Bu görüntüyü kabul etmiyorum. Hukukun arkasına saklanılmasını da kabul etmiyorum. Bu çarpık yapılaşmayı da biz kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Beş katlı binaların yanında elli katlı binaların yapılmasını da kabul etmiyoruz. Yani insanların rüzgarını kesiyorsunuz. Yan tarafta aynı arsa birilerinin birilerine verdiği bahşişlerle on kat bina yapılmış. Bunların kabul edilebilir bir tarafı yok. Esenyurt'un kaderini değiştirmek için bu çarpık yapılaşmadan bu konut mağduriyetini, bu yüksek katları artık biz bitiriyoruz. Bu konuda katiyiz. Hiçbir şekilde geri adım atmayacağız. Hukuki yollarını biz bulacağız. Onlar nasıl hukukun boşluklarından faydalandıysa biz de faydalanıp bu görüntüyü bitireceğiz. Ya gelip bitirecekler ya da biz bu siteleri bitireceğiz. Bu şekilde kalamaz.
Yaklaşık ne kadar bir süredir bu siteler bu şekilde duruyor?
Bazıları on yıldır. Arkamızdaki yedi sekiz yıl ortalama oldu. Yani ruhsat süresi ayrı, başlamaları ayrı, maketten satışlar olmuş. on iki yıllık mağduriyetler var. yedi yıllık mağduriyetler var. Yani burada o kadar fazla ki hani sorunuzun bir tane cevabı yok.
Hı hı. Evet ve siz de bunun için çözüm önerileri getirdiniz. Peki bu süreç kapsamında yapmayı düşündüğünüz başka projeler, planlar varsa bunları da dinlemek isteriz.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bir kere bu çarpık yapılaşmayı bitirmek istiyoruz.
Yüzlerce beş katlı binanın ortasına biz artık yirmi otuz katlı binaların yapılmasını kabul etmiyoruz. Çünkü burada hak kaybı oluyor. Diğer insanların güneşini kesiyorsunuz. Havasını, rüzgarını kesiyorsunuz. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yok. Bu halkımızı ilgilendiren, evlerinde oturan insanları ilgilendiren bir projemiz. Ya örnek veriyorum, biz buradaki gençlerin burada en büyük problemi şu an mesela yukarıda başıboş köpekler var. Daha önce yine sizin yayınınızda değinmiştim.
Hı hı. Evet.
Biz bu, bu, bu sorunu bitireceğiz. Bunun geçen sizin yayınınızdan sonra gelen tepkiler oldu. Biz geri adım atmadık.
Hı hı.
Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden birinin veterinerlik fakültesinin dekanına gittik. Hocam sen bu sorunu bitirebilir misin dedik. Arkadaşlar ilk defa bir siyasetçi köpek sorunu bitirmek için bize geldi dedi. Şaşırdı.
Hı hı.
Biz bitirebiliriz tabii ki, bizim işimiz bu dedi. Türkiye'de bu iş siyasallaştırılıyor. Kimse veterinerlik fakültesine gidip bu işi çözün demiyor dedi. Yani biz başıboş köpek sorununu bitireceğiz. Köpekleri öldüreceğiz, uyutacağız dediğimizde yanlış. Biz köpek öldürmüyoruz. Karınca bile deme. Karınca incinir diyen bir felsefeyle bu yola çıktık.
Hı hı.
Yani bizim köpeklerin, e, köpeklerle, kedilerle bir sorunumuz yok. İnsan eşrefi mahlukat. Allah tüm canlıları, kediyi, köpeği, ağaçları süs olarak insan için yarattı. Ama insana zarar verdiği noktada kesin çözümler istiyoruz. Burada diğer belediyecilerin bazen laf gevelediğini görüyoruz. Biz laf gevelemiyoruz. İnsanları rahatsız eden görüntüleri bitireceğiz. Örnek veriyorum, S M A hastalığı ile ilgili bir haberimiz gündem oldu Türkiye'de. Ben S M A hastalığının tedavisinin yapıldığı hastaneye gittim.
Hı hı.
O hastaneyle ön protokol imzaladık. Elektronik ekranlar koyacağız Esenyurt'un farklı meydanlarına. Telefon uygulaması yapacağız. S M A hastalığı Allah'ın izniyle yaptığımız, öngördüğümüz, benim yüksek lisans tezim insani yardımdı. Bir yıl süren kampanya sürecini inşallah iki üç aya sığdıracağız ve insanları bu mağduriyetten kurtaracağız. Bu bir örneği. Örnek veriyorum, her yıl bin tane Esenyurtlu gencimizi biz elliye yakın farklı ülkeye göndereceğiz. Orada bir isteğimiz var. Diyoruz ki gittiğiniz ülkelerde ilk gün kütüphane ziyaret edin. Çünkü gelecekte sizin rakipleriniz şu an ülkesinin en büyük kütüphanesine kitap okuyor. Gidin onları yerinde görün. Döndüklerinde de çektikleri fotoğraflar, videolar Esenyurt Meydanı'nda sergi açacağız. Hem gelir elde edecekler, hem bunun sosyal medya hesapları olacak. Buradan gelir elde edecekler. Ö S S'de ilk bine giren beş Esenyurtlu gencimizin ismini sokaklara vereceğiz.
Hı hı.
Yani gençleri başarıya, ödüle teşvik edici projelerle geliyoruz. Diyelim ki bir gencimiz işini bitirdi, üniversitesini bitirdi, mezun oldu. Bunlara sanal ofis imkanı sunacağız. Ofisin açılışı ile ilgili her türlü desteği vereceğiz. Devletimiz de veriyor ama çok zorlayarak veriyor, seçici davranıyor. Esenyurt'ta Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının yüzde altısı Esenyurt'tan e, üretiliyor.
Hı hı.
İstanbul'un ise yüzde yirmi dördü. Yani Esenyurt çok büyük potansiyel içeriyor. İş adamlarımız bize destek vermeye hazır. Mesela burada bilim merkezi kuruyoruz. Bu bilim merkezimizin bir şubesini de yapay zeka ve teknoloji amacıyla kuruyoruz. Bir tanesini de Amerika'da, Silikon Vadisi'nde şubelendireceğiz. Gençlerimiz burada başarı elde ettiğinde oraya gitme imkanı bulacak ve oradaki bir teknoloji buraya hızlı gelecek. Esenyurt Belediyesi kamu özel işbirliğiyle tüm İstanbul'a, tüm Türkiye'ye teknoloji satan bir yer olacak. Tabii biz niçin Esenyurt'ta bunları önemsiyoruz?
Hı hı.
Esenyurt bir buçuk milyonluk nüfusuyla Türkiye'nin şu an kanayan yarası. Aziz İstanbul'un hakkını alamayan bir ilçesi oldu. İnsanlar çok, şu an mesela sahadayız. İnsanlar kararsız değil, karamsar siyasetçilerden, onların söylemlerinden, vaatlerinden yorulmuşlar. İnanın bu oran şu an yüzde otuz. Biz de insanları nasıl entegre edebiliriz? Çünkü katılımcı bir belediyecilik olduğu zaman, yatırımcı bir belediyecilik, üretici bir belediyecilik olduğu zaman buradaki refah tüm halkımıza yayılacak. Bunlar bizim önceliklediğimiz, mesela sizin alanınızla ilgili biz Esenyurt Haber Ajansı ve Esenyurt Marka Ajansı'nı kuruyoruz. Esenyurt'tan olumsuz haberlerin bu kadar çıkması, yani sosyoloji ve psikoloji şunu söyler, çok fazla haberi yapılan şey yayılır. İsviçre'de kadın cinayeti, çocuklara istismar haberi yapılması yasak. Evet, biz basına müdahale etmeyeceğiz ama Esenyurt'un bu kadar hoyratça haberlerde, sayfalarda yer alması Esenyurt'a ve buradaki insanlara zarar veriyor. Yanlışlar yayılıyor.
Hı hı.
Uyuşturucuyla mücadele edeceğiz. Biz bir de şöyle bir felsefe belirledik. Diyoruz ki bizim ilham aldığımız isimler var. Bilim ve teknolojide Necmettin Erbakan, uluslararası yatırım ve ticarette Turgut Özal, asayişi sağlama ve güvenli sokaklarda Ali Gaffar Okan, kamu hizmetinde ve yönetim bilinci oluşturmada Recep Yazıcıoğlu, şehircilikte Turgut Cansever. Yani biz Türkiye'nin son elli yılına damga vurmuş çok önemli insanlardan ders alarak, onlardan, onların fikirlerinden yararlanarak bu yola çıktık. Çünkü Esenyurt bir belediye başkanıyla yönetilecek bir yer değil. Burası Türkiye'nin son elli yılının köyden kente göçünün bir özeti. Burayı anlamak için bu isimlerin projelerinden, Adnan Kahveci'nin mesela proje yapma ve uygulama fikirlerinden faydalanacağız. Biz burada bir şeyi önemsiyoruz. Esenyurt güzel olacak diyoruz. Esenyurt güzel olursa burası inşallah tüm Türkiye'ye ışık saçacak. Ama bugün Beylikdüzü ve Esenyurt, Güney Kore ve Kuzey Kore gibi makas her geçen gün açılıyor. Yazık, oradaki hayat standardı yükselirken burası Kuzey Kore gibi düşüyor. İnsanlar mutsuz, umutsuz. Türkiye'nin en çok dul olan yeri. Burada kira ve Hem kiralama hem satış fiyatını en çok arttıran şeylerden biri boşanmalar. Boşanmaların en büyük sebebi iktisadi sorunlar, ahlaki sorunlar. E bu boşanmalar neticesinde ahlaki problemler yanında getiriyor. Bunlarla mücadele etmek için mesela aile mektebi kuruyoruz. İnsanlara bir evlenmeden önce evlenme bilinci, evlendikten sonra da evli kalma bilinci verilecek. Çocukları da şiddet bulaşmadan, çocuklar etkilenmeden müdahil olup burada boşanacaklarsa tabii ki boşanabilirler ama e, sudan sebeplerle de boşanmamaları için sosyolog, psikolog, din görevlisi ve sağlık görevlisi insanlara burada yardımcı olacak aile mektebinde.
Hı hı.
Bu şekilde insanları mutlu, huzurlu, refah içerisinde beraber yaşayabileceği bir yer yapmaya çalışıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz biz de projelerinizi anlattığınız için, güzel projeler anlattınız bize. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Tekrar sorayım.
Yani buradan tüm halkımıza biz hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hı hı.
Gazze'ye inşallah bayramdan önce bir müjde gelir. Gazze'den, Gazze'deki zulüm biter. Evet, Esenyurt'ta tüm İslam dünyasından kaçan gelen insanlar geliyor. Orta Doğu'da barış olmadan maalesef Esenyurt'a gelişler de bitmeyecek ve burada huzuru sağlayamayacağız. İstiyoruz ki dua edelim, çalışalım, orada da huzur ve barış olsun. Ülkemizde artık İsrail'e boykot etsin, gemiler gitmesin, ürün satmayalım. Ve burada Gazze halkının yanında olalım. Esenyurt halkımıza da inşallah şunu diyoruz: lütfen az oy alırsınız, fikirleriniz güzel ancak kazanamazsınız deyip size oy veremiyoruz demeyin. İki meclis üyesi de çıkarsak biz sizin için mücadele edeceğiz. Hepiniz oy verirseniz kazanacağız. Biz inanıyoruz, o yüzden uğraşıyoruz. Yani sonuçta bu bir altılı ganyan değil, kazanana oynayalım ve oradan bir netice elde edelim. Lütfen iyi olana oy verelim. Boş vaatlere, bol sıfırlı vaatlerden uzak duralım. Ülkemiz ekonomik olarak bol sıfırlı vaatleri gerçekleştirecek durumda değil. Halkımızın desteğini istiyoruz. Projelerimizin hepsini anlatmadık. Sosyal medya hesaplarımızdan ve standlarımızdan broşürlerini alabilirler. Ee, bu şekilde desteklerini istiyoruz ve çok teşekkür ediyorum bizi yayına aldığınız için.
Hı hı. Bizler de çok teşekkür ediyoruz.